Herkese merhaba arkadaşlar, ben Haqqus, kanalıma hoş geldiniz. Daha öncesinde kanalımızda Rampage'in farklı direksiyon setlerini incelemiştik. Drive RC Plus, V995, V902 gibi alternatif seçenekler bol miktarda kanalımızda incelendi ve gerçekten çok ilgi gördü. Uzun zamandan beri yaklaşık Drive RC videosunu çekeli neredeyse 2 yıl oldu. Şu anda da önümde görmüş olduğunuz gibi Rampage'in en gelişmiş direksiyon seti V997 Rowdy isimli modeli bulunuyor. Bu model temelde baktığımız zaman Drive RC Plus'a gerçekten çok benziyor ama aynı ürünler kesinlikle değil arkadaşlar. Rowdy'nin içerisinde 24 volt çift motorlu bir force feedback sistemi bulunuyor. Aynı zamanda kutu içerisinde vites tarafında Sequential mod oynayan arkadaşlar için vites topuzunu ve vites gövdesini değiştirmeye yarayan ekipmanlar içerisinde çıkıyor. Drive RC Plus'tan farklı olarak uygulama kontrolü mobil cihazlarınız üzerinden kablosuz olarak yapılabiliyor. Rowdy'nin içerisinde özellikle tır vesaire oyunlarını çok oynayanlar için debriyajın yerini ayarlama seçeneği sunulmuş. Aynı zamanda gazın, frenin ve debriyajın sıkılık ayarını yapabileceğiniz bir vida konumlandırmışlar üzerine. Yani bunlar saydığım daha artılar, bir sürü özelliği bulunuyor. Şimdi isterseniz Rowdy'yi incelemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, Rampage V997 Rowdy 900 derece ve 270 derece ayarlanabilen bir simülasyon direksiyonu. Rowdy'nin içerisinde hem H vites için hem Sequential mod için, yani sıralı sistem için farklı farklı vites başlıkları çıkıyor. Özellikle Euro Truck Simulator, Amerikan Simulator, Forza, Assetto Corsa tarzı oyunlar oynayanların gerçekten işini görebilecek bir direksiyon seti yapmış Rampage. Eski direksiyon videolarımızı 2 yıl önce çekmemize rağmen hala bize abi uygun fiyatlı, fiyat performans skalasında direksiyon var mı diyen arkadaşlar için V997 Rowdy'ye çekme kararı aldım. Rampage'den istedim, sağ olsun beni kırmayıp yolladılar. Öncelikle kahverengi bir kutu içerisinde geliyor. Kutuyu çıkarttığımız zaman ana kutumuza ulaşıyoruz. Kutunun içeriğine baktığımız zaman öncelikle 900 derece dönme kabiliyetine sahip direksiyonumuz bizi karşılıyor. Yine içerisinden bu direksiyonu masaya sabitleyebilmemiz için bağlantı aparatları çıkıyor. H vitesimiz çıkıyor. H vites Drive RC Plus'tan farklı olarak arkadaşlar üzerindeki H vitesi söküp Sequential moda geçebileceğimiz bir üst aparat, bir de taban aparatı yine kutu içerisinden çıkıyor. Yine kutu içerisinden tek parça olarak yaylı gaz fren debriyaj setimiz çıkıyor. Bu cihazları elektriğe ve bilgisayar bağlantısını yapabilmemiz için kablolar, kullanım kılavuzu ve direksiyonun ayarlarını yapabilmemiz için vida ve montaj bağlantıları da yine kutunun içerisinde bize geliyor. Şimdi Rowdy'nin direksiyonuna baktığımız zaman Drive RC Plus'a gerçekten çok benziyor ama aynı direksiyon değil arkadaşlar. Üzerindeki tuşların sembolleri değiştirilmiş. Direksiyonun arka tarafına baktığımız zaman yeterli uzunlukta bir USB bağlantı kablosu görüyoruz. Bu bağlantı kablosunu bilgisayarımıza bağlıyoruz. Yine arka çıkış tarafında cihazı elektriğe bağlayabilmemiz için bir güç girişi. Onun hemen üzerinde gaz fren pedal sistemini bağlayabileceğimiz bir jack girişi. Hemen üzerinde bir şartel bulunuyor. Bu şartel vasıtasıyla direksiyonumuzu 270 ve 900 derece arasında manuel olarak geçiş yaptırabiliyoruz.
Onun üzerinde de vites sistemini bağlayabileceğimiz bir çıkış bize sunuyor. Bu direksiyon sisteminin içerisinde çift motorlu 24 wattlık bir force feedback sistemi bulunuyor. Bu da oynadığınız oyunlarda titreşimle oyuna daha iyi adapte olmanız, kendinizi oyunun içerisinde hissetmenizi sağlayan bir unsur. Direksiyonun bağlantı tarafına baktığımız zaman hem masa üstünde kullanım için hem de kokpitlere montajını sağlayabilmek için üzerinde vida delikleri konumlandırmışlar. Direksiyonun üzerinde 14 tuştan oluşan bir D-pad bulunuyor. Bu D-pad vasıtasıyla hem oyunlarda istediğiniz atamaları bu tuşlara yapabiliyorsunuz, hem de ayrıca farklı oyunlarda joystick olarak da kullanabiliyorsunuz bu D-pad'i. Direksiyonun malzeme hissiyatına baktığımız zaman gerçekten kaliteli bir hissiyat bize sunuyor. Direksiyonun hemen arkasında F1 tipi vites atmak için kulak petleri bulunuyor. Bu kulak petleri metal malzemeden oluşuyor. Yalnız direksiyonun malzeme kalitesine zıt olarak bu kulak petlerini ben çok sağlam bulmadım. Biraz daha kaliteli yapılabilirdi. Yine direksiyonun kenar kısımlarından direksiyonun açısını masaya göre düzeltebileceğiniz vida girişleri bulunuyor. Alyan yardımıyla direksiyonu kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu da sürüş simülasyon sırasında konforunuzu arttıran unsurlardan bir tanesi. Vites yapısına baktığımız zaman vites yapısı 6+1 şeklinde konumlandırılmış. 6 vites ileri, geri vitese atmak için arkadaşlar vites topuzunun üstüne bastırarak 6'ya attığımızda geri vites yapmış oluyoruz. Vitesin üzerinde el frenini düşünmüşler. Elektronik el freni park sistemi için bir tuş konumlandırmışlar. Yine aktarmalı takviye için üzerinde low high yazan bir tuş bulunduruyor. Özellikle tır sürenler bilirler arkadaşlar. 6 vites değil tırlar, 13-18 vitese kadar giden tır modelleri bulunuyor. Bunları da vitesleri aktarmalı olarak kullanabilmek için buradaki tuş vasıtasıyla bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Yine vitesin üzerindeki H sıralı topuzu vida gibi çevirerek sökebiliyorsunuz. Üstündeki vidaları sökerek de sequential moda, yani sıralı sistem vitese geçebiliyorsunuz. Genelde Assetto Corsa oyuncuları bu özelliği gerçekten çok kullanıyor. Son dönemlerde bilindik simülasyon markaları, özellikle Moza gibi ürünlerde bu Sequential mod bayağı bir meşhur oldu. Birçok simülasyon markası da Sequential mod ürünlerini kutu içeriğine ekliyor. Rampage de bu tarafta geri kalmamış ve Sequential modu direkt vitesin üstüne modlanabilir bir şekilde kullanıcıya kutu içerisinde sunmuş. Buna ekstra para vermemeniz güzel bir şey ki Logitech G29 tarafında bu olay kutunun içerisinden çıkmıyor. Modlarını gene internet üzerinden satın alarak siz kendiniz yapıyorsunuz. Vitesin malzeme hissiyatı Drive RC Plus'la aynı geldi ama vites geçişleri ona göre bir tık daha tok ve kemikli hissettiriyor. Pedal sistemine baktığım zaman biraz farklılık var Drive RC Plus'a göre. Özellikle şu yan tarafında bir tuş bulunuyor. Bu tuşa basarak arkadaşlar debriyajı sistemden ayırabiliyorsunuz. Yani debriyajın isterseniz mesafesini bu şekilde arttırabiliyorsunuz. Genelde tır oyuncuları biraz daha gerçekçi hissiyat için bunu kullanabilir. Güzel düşünülmüş, ince düşünülmüş bir detay. Debriyaj sistemi gayet güzel ve ağır tasarlanmış. Ayağınızın altından bastığınız zaman kayıp gitmiyor. Alt kısmında kaydırmaz petler bulunuyor. Bu da sürüş sırasında olumsuz durumların önüne geçiyor. Pedallarına baktığımız zaman metal bir tasarım dayanıklılık hissiyatını üst düzeye çıkartıyor. Gaz fren ve debriyaj yaylı bir yapıda. Bu yaylı yapı Drive RC Plus'ta da bulunuyordu. Fakat Rowdy'de şöyle bir şey getirmişler. Buradan arkadaşlar debriyaj, gaz ve frenin vida yardımıyla sertliğini ya da yumuşaklığını siz kendinize göre otomatik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ve kutu içerisinden çıkan kullanım kılavuzunun üzerinde bir kare kod bulunuyor. Bu kare kodu telefonunuza okuttuğunuz zaman bir APK dosyası indiriyor. Bu APK dosyası vasıtasıyla direksiyonunuza bağlanıyor ve direksiyonun üzerindeki tuşları, vitesi, debriyajı, bütün her şeyi yine bu uygulama üzerinden kontrollerini yapabiliyorsunuz. Tuş atamalarını, force feedback'i, direksiyon hassasiyetini, direksiyon sertliğini, titreşimin sertliğini, her şeyi yine bu uygulamadan ayarlayabiliyorsunuz. Deneyimlediğim detaylar, özellikleri, aklımdakiler bu kadardı. Eksiğim varsa yorumlar kısmında düzeltin arkadaşlar. Şimdi direksiyonu ben daha öncesinde zaten bilgisayarıma bağlayıp oyun deneyimlerini falan çektim. İsterseniz onları bir izleyip gelin. Daha sonrasında da finalle buradayız. Evet arkadaşlar, direksiyon setimi gördüğünüz gibi masama bağladım. Vitesim burada. Şu an 6. vitesteyim. Porsche sürüyorum. Oyun gerçekten çok keyifli. Özellikle force feedback sistemi beni gerçekten çok memnun etti diyebilirim. Çift motorlu olması direnç gücünü bayağı bir arttırıyor. Hop. Yalnız bu Forza'da benim takıldığım bir yer var arkadaşlar. Bu arabaları gerçekten kontrol etmekte bildiğiniz zorlanıyorum. Evet, 3. vitese geçtim. Şu anda manuel vites sürüyorum bu arada, debriyajlı bir şekilde. Ayarlarımı yaptım. Ayarlarımı yapması gerçekten çok kolay. Fakat Drive RC Plus'ı incelerken bazı arkadaşlar işte abi Forza 4'te çalışmıyor falan demişti. Denemiştik arkadaşlar Drive RC'yi. Gerçekten Forza 4'te çalışmıyordu. Bu direksiyon seti de Forza 4'te maalesef ki çalışmıyor. Ama Forza 5'te, Assetto Corsa'da, Euro Truck Simulator, American Simulator'da çok rahat bir şekilde çalışıyor. Ben merak ettiğim oyunlardan bir tanesi de Beam Engine Drive. Bizim Mehmet onu çok oynuyor. Acaba orada çalışıyor mu? Tuş atamalarımı da yaptım. Direkt misal geri sarmayı falan burada direksiyon üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Tabi oyunun böyle müptelası olduğunuz zaman arkadaşlar bütün tuşlarınıza otomatikman atamalar yapabilirsiniz. Yarışlarınızda gerçekten keyifli anlar yaşayabilirsiniz. Bu arada Forza 5'te arkadaşlar maalesef 900 derece olayı çok yok. Hatta onu size ben şöyle gösterebilirim. Bakın şu anda arabanın içerisine girdim. Direksiyonu çeviriyorum. Bakın o noktadan sonra durdu. Şu anda direksiyonumun mandalı 900 derecede, 270'e düşürüyorum. Şöyle çeviriyorum. Bakın ben çevirdikçe düşüyor. Yani 900 derecede olması ya da 270'te olması bu tarafta çok ekstrem bir Durum söz konusu değil. Buraya kadar çevirdiğiniz zaman Forza 5'te duruyor. Bunun oyunun yapısıyla alakası olduğunu düşünüyorum. Ama yine de kontrol ederken keyifli mi? Evet, keyifli. Hatta şu an arabanın içinden şöyle bir çıkalım. Arabanın içinde bir gidelim. İkinci vites. Şöyle bir 3. Bu arada force feedback sistemi dediğim gibi baya baya size bütün yolun hissiyatını veriyor. Çukurlar, engebeler, inmeler, çıkmalar hepsini alabiliyorsunuz. 5. vitesteyim. Bu Porsche ya, bunda 6 da vardır. Evet, 6 da varmış. Ama tabii şu an 6. vitese atacak yer yoktu. Keşke 5'te kalsaydım. Çünkü araba şu an titriyor arkadaşlar. Direksiyonun da hissiyatını bakın görüyorsunuz. Bıraksam ne olur acaba? Evet, uçtuk zaten, şu an boştayız. Düştük. Suya girdik. Şurada bir yerde bir flamingoları vardı. Flamingolar. 3'e atalım. Suyun içinden içinden gidiyoruz. Hayırdır inşallah. Bu arada yanlış yere girdik büyük ihtimalle biz. O yüzden evet şöyle bir çıkalım. Ya ben niye hala gidemiyorum? 2, şöyle 3. Vites geçiş hissiyatları da güzel. Bu arada pedallar da mükemmel arkadaşlar. Yayını kendime göre ayarladım. Tekelle de araba sürüyorum bu arada. Sürekli bir elim tofaşçı gibi <laughs> vitesin üstünde. Bu arada Mercedes'e geçtim. Şöyle bir durduracağım. Bu arada ayarlarını yapamayan arkadaşlar için ayarlardan kontrol bölümüne giriyorsunuz arkadaşlar. Girdi eşleşmeyi değiştir diyorsunuz. Buradan direksiyona geliyorsunuz ve mouse'unuzun üzerindeki yön tuşları var ya, sağa sola aşağı yukarı. Ondan sağ tarafa bastığınız zaman böyle özel bir profil çıkartıyor. Gaz, fren, direksiyon ekseni vesaire bunları zaten direksiyonunuza göre tanıtıyorsunuz. Yine aşağı kadar indiğiniz zaman arkadaşlar vites kontrolleri de burada bulunuyor. Yani kaçıncı vitese atıyorsanız bunu buradan böyle vites üzerinden ayarlamanız gerekiyor. Geri tekrar oyununuza döndüğünüz zaman, bu arada bu oyunun başında ben bu arabayı çok görmedim ya. 4'teyiz. Oo, Mercedes. Böyle biraz McLaren'ımsı bir Mercedes. Dışarı çıkacağım şimdi de. Bu haritayı ben niye görmemişim ya daha öncesinde? Şöyle bir dışarı çıkalım. Oo, bu arada harita bildiğin yanıyor da ben denize gidiyorum ya. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar burada 900 derece imkanı olmadığı için maalesef böyle ufak çevirmelerinizde bile adam hemen direksiyona şap, gördüğünüz gibi böyle ufak çevirmenizde bile direksiyonu bayağı bir kırıyor. Ama bu oyun için yeterli. Oyunun kendi yapısı bu şekilde. Şu an düz yolda giderken akıyorum. Bu arada dediğim gibi bu haritayı ben görmedim. Güncelleme gelmiş. Büyük ihtimalle uzun zamandan beri Forza oynamıyordum. Buradan 5'e attık da bayağı bayağı şu adamı geçelim ya. Ah, çıkma her yoldan, çıkma. Çıkma yoldan. Ya gerçekten böyle hızlı arabaları kontrol etmesi gerçekten zor oluyor. 6. vitesteyim. 320 ile gidiyorum. Oo, akıyor oyun, akıyor. Aha, şuna çarptık. Bak, force feedback sistemi hemen devreye giriyor. Çalı çırpı ne varsa girdiğiniz zaman arkadaşlar baya baya sağlam bir şekilde oynaması gerçekten çok keyifli. Özellikle böyle kokpitiniz falan varsa, bak masayı çektim şu anda. Aha gitti. Cam mam hepsi kırıldı. Ama ben hala yolda mıyım? Yoldayım vallahi. 6'dan şöyle bir 3'e düşelim. 4 yapalım. Birden hızlanıyor. Ağaç maç ne varsa. Evet, 6. vitese nasıl tofaş gibi geçtim ama. Şu cam kırık, buradan çıkayım ben ya. Evet, Forza arkadaşlar yanıyor. Bir ETS deneyelim mi?
Evet arkadaşlar, sistemde ilk sıra geldi. ETS'ye en çok merak ettiğiniz oyunlardan bir tanesi. Takviyeli bir şekilde vitesimi ayarladım. Direksiyonum çalışıyor. Şu an bir bakalım. Direksiyon hassasiyetim gerçekten çok iyi arkadaşlar. En ufacık tepkileri bile direkt algılayabiliyor. Şimdi arkadaşlar debriyajıma bastım. Vitesimi 1'e taktım ve motorumu çalıştırdım. Evet, şu anda motorum çalıştı. Devrimi hemen atınca şöyle bir 7'ye kadar çıktım. Takviyeli vites olduğu için arkadaşlar tırım hemen hızlanıyor şu an. 10-12'deyim. Scania'm var. Şöyle bir o kırmızı ışık yanıyor. Geçme bekle diyor. Bekleyelim. Şuradan bir sileceğimi neyle çalıştırıyordum ben? Evet, sarı yandı arkadaşlar. Şu anda gidiyorum. Direksiyonu çevirirken direksiyonun ufak titreşimleri gerçekten güzel oluyor. Şu anda base ayarlardayım. Yani motor şiddetini falan otomatikman kendime göre ayarlayabilirdim ama herhangi bir şekilde ayarlamadım. 12. vitese attım, gidiyorum. Tabii şehir içinde hızlanıyorsunuz hızlıca ama bakın direkt kırmızı yanıyor. Geçmek istemiyorum. Aslında geçeyim ben ya. Ben niye kırmızı ışıkta bekliyorum ya? Gerçek hayatta otomatikman böyle trafik kurallarına uyunca arkadaşlar kırmızı görünce insan oyunda bile durası geliyor ama bu sefer de video akmayacak. Keyif bakımından evet gerçekten çok keyifli. Özellikle böyle dev ekranda oynadığınız zaman arkadaşlar mükemmel keyifli oluyor. Oo. Aha da kaza yaptık. Bu arada öyle bir heyecanlanıyorum ki masayı falan böyle direkt kendime çekesim geliyor. Önümdeki araba gitti mi acaba? Ben de diyorum sabahtan beri araba niye gitmiyor? Bildiğim polis bekliyormuş. Hasta mısın oğlum sen, gitsene buradan. Kaya gibi yolun ortasında kalmış. Şimdi gençken arkadaşlar Euro Truck Simulator'ı çok oynuyordum ama tabi bunda değil. Snoopy'nin V5H diye bir direksiyon seti vardı arkadaşlar. Özellikle onda çok oynuyordum. Tabi o böyle otomatikman yani şey değildi. Nedir onun adı? Vitesli bir direksiyon değildi. Vites ileri geriden ibaretti sadece. Ama tabi böyle aktarmalı takviyeli falan bizim zamanımızda vardı ama arkadaşlar bizim bütçemiz el vermiyordu almaya. Şu anda gerçekten Euro Truck'ın süper ötesi zevkli olduğunu anladım. Fakat şu anda da çok ekstrem oynayacak vaktimin olmaması beni gerçekten üzüyor. Hem grafik tarafında çok geliştirmişler. Trafik anlamında, yapay zeka anlamında oyunu mükemmel bir şekilde geliştirmişler. Yani oynaması tam keyifli hale gelmiş. Bizim gençliğimiz bitmiş arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Yoksa gerçekten donanımlar çok iyi. Çift motorlu force feedback sistemi akıyor. Yaylı debriyaj gaz fren sistemi gerçekten çok keyifli. Bu arada bak vites düşürmezsen araba gitmiyor. Arabada bir şey var ya. Benzin mi bitti diyeceğim. Yok, benzin var. Uykusuzluk tam. Şehir içinde bildiğim böyle can çekişiyoruz arabayla. Hah bak yavaş yavaş hızlanıyor. Gene kırmızıda geçtik. Aha ceza yedik. 360 avro. Avro bildiğin euro yani. Arkadaşlar Euro Truck'ta gerçekten bence Forza'dan daha keyifli. Çünkü böyle gerçekçilik hissiyatı Forza'ya göre daha iyi. Forza tabii ki böyle bir aksiyon oyunu. O da keyifli, aksiyon veriyor ama gerçekten böyle araba sürdüğünüz hissiyatına Euro Truck Simulator'da bence dahil oluyorsunuz. Bu Euro Truck Simulator aslında böyle araba falan da getirmeleri gerekiyor. Ben daha öncesinde böyle mod falan denedim ama Tabi onlar böyle tırdan devşirildiği için arkadaşlar çok arabanın keyfini bana vermedi. Ama tabi adı üstünde Euro Truck Simulator gerçekten keyifli bir oyun. Direksiyon setiyle de gerçekten mükemmel olmuş diyebilirim. Özellikle böyle direksiyonu kendisi toplaması, motorlu bir şekilde force feedback sistemi size geri dönüş sağlayabilmesi, yoldaki çukurları, engebeleri hepsini size aksettiriyor olması gerçekten mükemmel olmuş diyebilirim. Şimdi isterseniz bir de Assetto Corsa'da şu sıralı sistemi bir deneyelim. Evet arkadaşlar, vitesimi gördüğünüz gibi Sequential moda aldım. Şu anda vitesim ileri şeklinde artırılıyor, geri şeklinde düşürülüyor. Assetto Corsa oyunundayım ve görmüş olduğunuz gibi efsane araç 106, bu benim şahsıma ait ilk aracımdı. Gördüğünüz gibi adamlar pite girip girip çıkıyor. Şöyle bir birinci vitese taktık ve araba direkt zıpladı arkadaşlar. Şöyle 2 yapalım. Evet, bu arada direksiyonun bütün hissiyatını direkt alıyorum. Devir göstergesini burada göremediğim için orada viteste kırmızı yandığı zaman atmaya çalışıyorum. Vitese geçtim ama bak şuralarda bir böyle yavaşlaman gerekiyor ve vites düşürmen gerekiyor. Yoksa böyle güm diye çarpıyorsun. Evet, arabanın içerisine girdim arkadaşlar. Şu an devir saatini falan daha iyi gördüğüm için vites hatta çok daha iyi hale geldi. Evet, şu anda baya baya gidiyorum. Arabalarla yarış halindeyim. Şöyle bir yavaşlayacağım. Çünkü burada gerçekten dönemiyorum. Vites küçültmem lazım. Şöyle bir hop kuma girdik. Bak hissiyatı falan direkt alıyorum. Aha, çarptım. Direksiyon force feedback'i bayağı sağlam çalışıyor. Bu arada bu Kahramanmaraş'ta arkadaşlar bir Yedi Kuyular diye bir yer var. Aynı oranın yoluna benziyor burası. Oradan siz nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama böyle dağlık taşlık güzel. 5'e attım. Kedi çıkabilir işareti var. Oo, viraja bak. Oo, son anda sıyırdım. Çok iyi. Bu arada buna gerçekten alışmak gerekiyor. İnternette böyle bazı adamların videoları var. Adamlar drift yapıyor vesaire. Ben şu anda herhangi bir şeyini ayarlamadım. Tamamen default modda ayarlar. Sadece tuş atamalarını yaptım. Bu arada bu tuş atamalarında bana destek olan Sinan Kurt kardeşime de ayrıca teşekkür ediyorum.
Murat abi, senin araçlarda böyle otoban pilot var mı?
Sağ olsun hem bende normalde Assetto Corsa yoktu, hem onun hesabından oynuyoruz. Dikiz aynamda bir 106 daha görünüyor. Yol vermiyorum. Bak sağ yaptım, sol yaptım. Çok iyi yapmışlar oyunu ya. Arkamdan vurdu şerefsiz. Evet, bu arada arkama bir sürü araba dizilmiş. Dışarı çıkmak durumunda kaldım arkadaşlar. Böyle daha iyi görüyorsunuz. Büyük ihtimalle kameramda ufak bir ışık problemi var. Arka tarafından ışık vurduğum için ekranda böyle bayağı bir beyaz renkler hakim olduğu için belki çok göremiyor olabilirsiniz. 5. vitese kadar taktık. Force feedback dediğim gibi arkadaşlar çift motorlu olması gayet güzel. Direksiyonu çevirdiğiniz anda bile ufak tefek hissiyatları alıyorsunuz. Direksiyon hassasiyeti de Drive RC Plus. Aha, ne oldu? İçine geri girelim. Direksiyon hassasiyeti falan da Drive RC Plus'tan falan çok çok daha iyi olmuş. Bu arada kaza yaptığım için arkadaşlar bak akü lambası yanıyor, airbag yanıyor, motor arıza lambası yanıyor. Her şey yanıyor arkadaşlar. O yüzden bir restart diyelim. Evet, birinci viteste şöyle bir yola çıkmaya çalışıyorum. Şimdi bakın şöyle göstereceğim size. Durayım şurada. Bakın direksiyonu çeviriyorum. 900 derece tam okey. Şimdi bak birinci vitese attım. Döndürüyor arabayı. Bıraktım bak toplaması kendi otomatikman topluyor. Bırakıyorum bakın şu olay çok güzel. Araba ikinci viteste 110 dedi bu arada. Gerçekten GT süper ötesi bir araba. Bu arada modlu yapmışlar. Pioneer teybi falan var. Güzel yani. Bak şurada bir yavaşlayalım. Arkamdan biri çarptı. Arabayı bir türlü hareket ettiremiyorum. Sürekli etrafımda arabalar bana çarptığı için. Topla topla bak. Direksiyonu kendi toplaması falan gerçekten çok iyi. Çeviriyorsun. Bıraktığın zaman geri direksiyon merkezlemeye gelmesi gerçekten çok çok güzel. Birinci viteste adamlarla yarışıyorum. Şöyle 2 diyelim, 3 diyelim. Önümde bir Abarth var. Ona bir yaklaşayım şöyle. 4 diyeyim. Adam bayağı bak ben hızlandıkça herif de hızlanıyor. Bak yavaşladım. Mecbur ben de yavaşlayacağım. Şöyle vites düşürmem lazım. 3'e düşüreyim. Şu Abarth'la bir oynayayım ya. Dur. Abarth'ı şuraya sıkıştıramam mı? Ah ben gidiyorum. Oha Audi var lan. Burada yavaşlamazsan viraja giremiyorsun. Viraja giremeyince de bu sefer arabayı toplayamıyorsun. Bayağı bir sıkıntı. Bu ne lan? Smart mart var. Şu ne? Fiyat 500 değil mi o? Fiyatı neydi ya? Onun üstü açık versiyonu da vardı. Gerçi 500 daha böyle cross tarzı bir arabaydı da. Fiyat 300 müydü? Şu anda bayağı bayağı keyif alıyorum oynadığım oyundan arkadaşlar. İsterseniz yine böyle kokpit içerisine de girip adamlarla yarışabilirsiniz. Tabi böyle virajlarda dediğim gibi Assetto Corsa sağlam bir oyun. Vites düşürmeniz gerekiyor. Hatta şu an benim vitesim çok yüksekte kalmış. Şöyle bir düşelim 7000 devir. Işığımız yandığında 7000'lere doğru çıktığında şöyle hemen vites atalım. Şu anda araba içinden de böyle bildiğiniz gerçekçi hissiyat. Şu an kanyonda gidiyoruz. Şuraya bir yavaş girelim. Tabi burada vites düşürmem gerekiyor. Direksiyonun force feedback'i sanki böyle gerçek bir araba kullanıyormuş hissiyatı verdiriyor. Bak, Oh be, olmadı. Evet, Assetto Corsa da bu şekildeydi arkadaşlar. Gerçekten 900 derecede keyif alabileceğiniz oyunlardan bir tanesi. Hadi finale. Evet arkadaşlar, oyun tecrübelerimi elimden geldiği kadar sizlere aktarmaya çalıştım. Özellikle simülasyon tarzı oyunlar oynuyorsanız, araba yarışına merakınız varsa W997 Rowdy gerçekten Rampage tarafında alabileceğiniz en iyi direksiyon setlerinden bir tanesi. Özellikle Sequential Mod seven arkadaşlara kesinlikle tavsiyem, modlu bir vitesin olması gerçekten güzel bir durum. Yine bu simülasyon sistemini kendi evinizde simülasyon kokpitiniz varsa ona da monte edip kullanabiliyorsunuz. Bana da firmalar çok göndermek istiyor ama ofiste yer olmadığı için maalesef kabul etmedim. Çünkü onu koyacak yerim yok ama evinizde böyle bir deneyimleme alanı yapmak istiyorsanız bu deneyimleme alanının bir parçası olabilir Rowdy. Ürünün bulabildiğim en uygun fiyatlarını açıklama kısmına satın alma linki olarak ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan girip özelliklerine bakabilirsiniz. Satın almak isteyen arkadaşlar değerlendirebilir. Sizler Rowdy'yi nasıl buldunuz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. İncelememi istediğiniz ürünler de varsa yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.